Selam arkadaşlar, yeniden kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle The Walking Dead 11. sezon için yayınlanan ilave fotoğraflar var ve aynı zamanda da küçük bir teaser tadında karakterimizin tanıtımı söz konusu. Sizlerle bu videoda bu fotoğraflardan konuşmak ve gelecek sezonda neler yaşanabileceğine dair fotoğraflar üzerinden yorumlamak istiyorum. Daha önce de sizlerle dün yayınlamış olduğum videomda aramıza yeni dahil olacak olan Pop karakterini canlandıran isim üzerinden konuşmuş ve aynı zamanda da Commonwealth'te yer alacak olan denetçiler hakkında da sizlerle konuşma fırsatımız olmuştu. Şimdi bu karakterlerin yanı sıra yayınlanan yeni fotoğraflar üzerinden önümüzdeki sezonda neler olabileceğine dair Maggie, Negan ve yeni karakterler üzerinden hep birlikte konuşalım. Hadi şimdi videoya geçelim. The Walking Dead 10. sezonu izlemediyseniz 11. sezonla ilgili bu videoda önemli spoilerlara maruz kalabilirsiniz. Bu yüzden dikkat etmenizde fayda var. İlk olarak bu fotoğraftan sizlerle başlayalım. Burada Daryl ve köpeği bir ormanlık alanda görüyoruz. Muhtemelen onların bulunduğu bu alan Daryl'ın yakalandığı alan olabilir. Bu arada burada köpeğin ağzına baktığımızda gerçekten de karşısında bir problem varmış gibi gözüküyor. Yani onu bir şeye doğru saldırırken görebiliriz. Burada her ne olduysa ya da ne olacaksa köpek hiç de hoşnut değil. Ki hemen zaten arkasından gelen şu fotoğrafta da Daryl'ın yerde yatarken ve ona saldıran birisini görüyoruz. Saldıran kişiye baktığımızda bu kişinin orakçılardan birisi olduğunu düşünüyorum. Ve bu yüzden de Daryl'ı bu kişi kaçırma ihtimali çok yüksek. Belki bu adam bir şekilde köpeğe zarar vermiş olabilir. Hani hatırlarsanız yayınlanan fragmanda köpeğin bir ses çıkarttığını ve çoğu kişinin acaba onun ölüp ölmediği hakkında yorumlar attığı o sahnenin bu adamla bir bağlantısı çıkabilir. Şimdi gelelim bu fotoğrafa. Burada Aaron ve Gracie'yi görüyoruz. Akşam vakti burada ne aradıkları hakkında açıkçası çok da bilgi sahibi değilim. Acaba yaşam alanlarına bir şekilde orakçı saldırısı düzenlediği için kendilerini dışarı mı attılar emin değilim. Şimdi gelelim dikkat çekici olduğunu düşündüğüm şu fotoğrafa. Evin içinde burada Negan ve Maggie'yi gerçekten de yakın bir halde görüyoruz. Burada ne konuşacakları hakkında inanılmaz merak içindeyim. Belki bir şekilde bu sahnede onların beraber çalışmak zorunda olduklarını çıkartabiliriz. Çünkü yine yayınlanan fotoğrafların birinde de şöyle bir halleri vardı. Yine burada da ortak bir düşmana karşı birlikte hareket ediyor gibi halleri var. Ve yine yayınlanan bu fotoğrafta da benzer bir sahne söz konusu. Burada Maggie Aylan kafasına bıçağını saplarken onu ondan uzaklaştıran kişi levyesiyle Negan oluyor. Bu sahnede Daryl'ın yüzünü ve kollarını yanık bir halde görüyoruz. Bilmiyorum, yanık olmasının yanı sıra belki de bir şekilde aylakların kanıyla alakalı bir durumda söz konusu olabilir. Ama yine de kolunda ben bir yanık olduğunu düşünüyorum. Çünkü yayınlanan bu fotoğrafta yara içinde olduğunu görüyoruz. Bu yüzden de belki de bu iki sahne birbiriyle bağlantılı olabilir. Şimdi fotoğrafların yanı sıra sizlere göstermek istediğim şöyle bir detay var. Burada Commonwealth'ten Mercer'ın propaganda amaçlı çekilmiş olduğunu düşündüğüm şöyle bir sahnesini yayınladılar. Commonwealth'te bir şekilde askerler propaganda amaçlı halka hem güven vermek hem de onların üzerinde otorite kurmak amacıyla sürekli afişe edilen bir grup. Bu askerler ekran panolarında İnsanların gözüne sokulan kişiler olmakla beraber sürekli halkı da Commonwealth'e güvenmeye ve askerliğe çağıran bir topluluk olduğunu göreceğiz. Ve şimdi dikkat çekici olduğunu düşündüğüm sahnelerden biri de bu. Bu yayınlanan fotoğrafta Maggie ve Glenn'in küçük oğlu Hershel'ın aslında artık çok da küçük olmadığını görüyoruz. Zaman onu gerçekten de çok hızlı değiştirdi. Bu arada zaman sadece Hershel'ı değil, Judith ve RJ'yi de hızlı değiştirdi. Burada Daryl'ın belki de onlara veda ederken olacağını düşündüğüm bu sahnede Judith ve RJ'yi görüyoruz. Muhtemelen bu sahne sizlere daha önce de bahsettiğim gibi Judith'in RJ'nin üstünde bir sorumluluk hissetmesini sağlayacak olan Daryl'ın ayrılışıyla ilgili olabilir. Bu sahnede yine çocukları görüyoruz. Burada beraber kart oynuyorlar. Burada Judith, RJ ve Gracie'yi ve ismini bilmediğim bir çocuğu görüyoruz. 11. sezonda özellikle çocuklara odaklanacaklar gibi gözüküyor. Bu da ister istemez insana çizgi romanla acaba final sezonunun da özellikle final bölümünün bağlantılı olup olmayacağı hakkında bende inanılmaz bir merak uyandırıyor. 11. sezon için yayınlanan bu fotoğraflar ister istemez insanı sürekli böyle bir bekleyişe sokuyor. Yayınlanan fotoğraflar ve küçük teaser bu şekildeydi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarz videoları kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.